Senin lazer iyi kesiyor değil mi?
Tahtadan yani ahşaptan yapılmış.
Geliyorum abi. Serdar abi, yemekler hazır.
Başkan hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyisin. İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
İyi yaptınız geldiniz.
Evet abi ya, değişiklik olsun dedim.
Değil mi?
Serdar'ı aradım. O da sağ olsun kırmadı. İyi oluyor böyle. Siz de gelseniz aralarda.
İyi iyi. Ara ara. Doğru vallahi.
Vallahi abi değişiklik olur çünkü hep aynı insanlar, hep aynı yer.
Aynı yer. <laughs>
Sıkılıyor insan yani.
Ayrı bir pist heyecan oluyor değil mi?
Sohbet ediyoruz. Tabii. Sohbet etme şansımız oluyor. İşte uçakları görüyoruz. Ne bileyim.
Tabii ya.
Değişiklik oluyor. Öbür türlü harada gürede cumartesi pazar uçup uçup dönüyoruz eve yani. Ne yapacağız?
Evet tabii ne yapacaksın abi. İyi oldu, iyi yaptınız. Aferin Serdar bayağı uçuruyor kerata.
Öğrendi.
Öğrendi ya. Evet. Seyrede seyrede öğrendi.
Ayağı kırmış.